Selamlar arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Fevzi. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yani. Bak şimdi kuzu gidiyoruz. Burada yine akşama doğru bir hava var. Akşama doğru ama. Yaskla. Tabi kuzularımız bu kadar değil. Öteki yandan da gelecek. Yani gelecek. Videomuzu hemen anlatalım yani kısa. Şu otlara bakın yani ot yiyorlar yani. Hemen videomuz üç ya da iki üç dakikalık olacak. Hemen yani kapatacağız zaten. Şunun ot yiyişine bak. Allah'ım şunun ot yiyişine bak. Şuna bak şuna. Kara göz. Adı kara köz. Bilir misiniz? Ne yapıyorsunuz uşaklar? İyiyiz ya, biz de iyiyiz. Ne haber lan? Öteki kuzular da geliyor arkadaşlar. O zaman öteki kuzuları da getirelim. Evet arkadaşlar. Yarısı burada, yarısı orada. Yani. Kamerada gözüküyor bu arada. Bu arada şapkasızım. Yani şapkasız olan bir insan. Hadi gör, gördünüz mü onları? Diğerleri de orada. Gördünüz mü onları? Hadi şunları koyalım da şuna bak ya. Küçücük, küçücük bir şey. İneğimiz de orada, bir tane ineğimiz. Hadi yaskılav. Be kuzu be. Be kuzu be. Orada duruyorsunuz. Hadi devam. Devam dön. Şunlara bak, şunlara bak. Şimdi o sınıra sınırda duracağım çünkü farklı tarlaya gitmesinler. Yukarıda çekiyorum. Ah. Bak hemen orayı buldular ya. Hemen orayı buldular lan. Nereden de biliyorsanız. Küçücük bir şeysiniz. Annelerinden akıllı. Daha geride kaldı mı kalmadı. Hepsi de buraya geldi benim başıma. Gidin. Gidin kuzular. An nefes nefes. Nefesim tükendi. Gidin.
Just glow. Just glow. Ras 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 ras. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şunlar için bak, şunlar için. Şu koca kuyruk için yani. Maşallah demeyi de unutmayın kuzularımıza. Yani konuşurken bile yani konuşmaya devam ediyorum. Lan ben de burada ne oluyor dedim. Bunun gibi kuyruk var mı? <laughs> Ya bak. Şuna bak ya. Ya şuna bak ya şuna. Gel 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 kameraya bak gel gel. Lan daha mı gidiyorsunuz bak. Lan korkmuyordur adam sesinden bunlar ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı, like atmayı işte ya. Like ne ya, Allah Allah. Like ne? Like atmayı unutmayın işte bu kadar. Bak gördünüz. Yayıyorlar yani. İneklerimiz de ta orada yani bir ineğimiz. Tamam. Şunların yiyişine bak diyeceğim, sonra videoyu kapatacağım. Bak görüşürüz arkadaşlar. Küçücük boyuyla. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sağlıkla kalın. Videoların devamı gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bak kayıt. Görüşürüz. Bay bay.